Ses aç. <clears throat> İnşallah sesim geliyor. Mesela Store. Açılırsa inşallah. Ya bu ekran niye kuyulu şu an setim ya. Hocam hadi çabuk yapın ne olur. Selamünaleyküm. Uy, güzel para verdi lan. Sandık verdi. Uuu, uçak bir ne ya? F yüze güzel bir şey geldi galiba. Ne? Güzel şeyler verdi galiba. Yani ya dur. Basmıyor ki. Şöyle aldım. Şöyle. Ya illa oraya buraya bir yere koyacağım. Şöyle bir. Ne? F yüzüme güzel bir şey gelmiş. Wow, bunun ne biçim özellikleri var lan? Ne kadar garip özellikler. Oğlum. Eyvallah istemiyorum. Hiç alamıyoruz herhalde ya. Çok ses var lan, biraz ses kısık oğlum için diye. Şöyle bakalım ya. Ha bunu açamıyoruz oyunu. Hmm, hadi bakalım biraz jet uçuralım ya. Kaç yıldır oyun videosu canlı yayını bilmiyorum, şey yapmıyorum, çekmiyorum ya. Canlı yayına gelen de yok. Gelse güzel olur, inşallah gelirler canlı yayına. O kadar jet, askeri jet uçuruyoruz ya, biraz fight edeceğiz. Fight oyunu falan şey yapacağız. Aha ne, let's go. Biri bir şey yazdı. <laughs> Biri bir şey yazdı, anlamadım. Türk mü değil mi anlamadım ki ben. Yok yani. Bu oyun amacı neydi unuttum ben ya. Uhuhu. Şu arkalar nasıl? Ananı. Mamaya nerede, nereden, nereden geçiyor? Ha şöyle. Buraya doğru geçebilir miyiz? Kökte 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 kökte.
Hop geçtim ben. Oh. Bak ben yanmadım ha. Oğlum bu ne, ekran kendi kendine kararıyor ya. Senin telefonun var ya ben. Gönder bir tane füzeyi. Gönder bir tane, gönder bir tane. İndirdim. Şuraya doğru bir uçuş. Bana sallamazlar füzeyi inşallah da. Arkadan falan gelen yok. Geçtim bir tanesini şöyle bir. Burada bir tane var da şunu bir indirmek istiyorum. Bunu sonra şimdi yetişemeyiz. Şimdi şuradan bir geçirebilirsem pardon. Geçtim tamam. Demirler bu ne? Peki geldim değil. İndirildi. Aa. Ya başka nerede var? Bir dakika, burada var. Gelin tarıyor bu arada. Biraz yavaşla. Tam geçtim. Tamam, Allah şey çarptı bir dakika. Orada bir tane var sanki, şöyle bir yardımcı gidebilir miyim? Ya oğlum daha kararma artık ya amına. Allah Allah. Az kalsın kaçırıyordum. Az kalsın kaçırıyordum la. Tamam, dur asker olarak hazırım.
Şimdi gel bakayım. Bu Türk askeri ama olsun. Ben Türk'üm, o yüzden benim için Türk askeri. Ben Türk milliyetçisiyim. Türk milliyetçisiyim derken çarpacağız ki. Öyle şey. Gel lan buraya. Aha indir bak Türk askeri. Bana tarıyorlar. Şimdi bakayım. Kardeş ben gönlümden şaş şaştım ya. Şimdi geç şöyle. Suyum kaşındı bir dakika. Kolum kaşındı. Ha tamam. Let's go begin. Hadi bakalım. Şimdi yavaş yavaş yavaş. Ya. Huu. Allah gidiyoruz ya, önümü de görmüyorum ki de. <laughs> Önümü de görmüyorum ki de. Evet, motorları bastı. Hadi bakalım. Biraz fazla hızlı. Oo, hayır hayır hayır. Gelin gelin gelin. Kaç gidiyoruz ki de az iyi gidiyoruz yani. Ben baskılı gidebilirim ben de. Aa ne oldu lan? Hadi ya zafer ya. Ne oldu? İşte bu kadar ya, ben harikayım ya. Ee, hocam bu arada vallahi güzel oynadım ya, süperim be. Ay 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 ay. Çok sıktı beni be, vallahi çok gericiydi benim için. Uh, man. Işıktan, karanlıktan bir şey görmüyor ki bu kedi. Yok al bir dakika. Bir dakika şöyle bir ha. Şöyle bir bir dakika. Ay oğlum gözümün kadar niye bu oyun bu kadar şey karartıyor ya? Ey al kafamın eti değil mi? Şunun ayarını bir gün yapmak lazım ya. Ay ay ay. Bakalım bir. Ee, evet yayın kısaydı.